Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Tek renk tek sırada giden bir model paylaşacağım. İpimde altın başak 830 numara arkadaşlar ve gül kurusu mor gibi görünüyor ama ışıktan arkadaşlar. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra hemen hızlıca ipimi parmağıma doluyorum arkadaşlar. Ben iki tane model oluşturdum nasıl oluyor diye. Şöyle göstereyim, gerçekten iğne oyası gibi, mekik gibi oldu arkadaşlar. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturdum. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1, 2, 3, 4. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İki defa doladım ve trabzanın üzerine 2, 2 şeklinde trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde 6 tane trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum ve doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir tane de zincir çekip ayrıca arkadaşlar hemen şunu da göstereyim. Buradaki pipeti kullanacağım. Küçük meyve suyu pipetleri. Hemen ilmeğimi pipetime geçirdim. 1, 2. İkinci ilmeğim. 1, 2. Üçüncü ilmeğim. 4, 5, 6, 7 8 9 10'uncuyu 1 2 hemen şöyle bir tığ battı boylarında örümcek oluşturdum. 10. ilmeğimi bu şekilde oluşturuyorum. Ve 1 2 zincir. Hemen ilmeklerimi pipetimden çıkardım ve örneğimi ters çevirdim. Şu şekilde tutarak ilmeklerime geçiriyorum zincir çekip. 1 2 Diğer ilmeğime geçtim. 1 2 Hemen diğer ilmeğime geçtim. 1 2 Diğer ilmeğime 1 2 1 2. Bu şekilde ilmekler arası 2 tane zincir çekiyorum. En sonki ilmeğime de sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Bu şekilde hemen ilk zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. Ve 1 2 3 4 5 yine aynı zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim ve diğer zincirin üzerine geçiyorum. 5 zincir birleştirdim. Diğer zincirin üzerine geçiyorum. Ve birleştirdim. Diğer zincirin üzerine geçiyorum. Ve birleştirdim. 1 2 3 4 5 ve birleştirdim. Ve diğer zincirin üzerine 1 2 3 4 5 ve birleştirdim.
5 zincir ve birleştirdim. Diğer zincirin üzerine geçiyorum. 5 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum sıkıca ve 1 2 3 4 5. yuvaya sık iğne ile sabitledim. 1 2 zincir, yanındaki tığ battı yuvasına sabitledim. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1 2 3 4. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 zincir, iki defa doladım ve birinci trabzan, 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8. Örneğimi ters çevirdim ve burada ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum, doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. Bir tane zincir çekiyorum ve ilmeğimi pipetime geçiriyorum. Hemen ikinci ilmeğim, 3 4 5 6 7 8 9 1 2. 10. örümcek oluşturuyorum.
Ve 1 2 zincir. Pipetimi ilmeklerimden geçirdim ve sık iğne ile birleştirdim. Hemen diğerine geçiyorum. 1 2. İlmeklerim bitene kadar 2 zincirle birleştiriyorum. 1 2 ve birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen doğru tarafı çevirdim. Zincirimin üzerine sık iğne ile geçtim. 5 zincir birleştirdim. Diğer zincire geçiyorum. 5 zincir ve birleştirdim. Diğer zincire geçiyorum. Birleştirdim. Diğer zincire geçiyorum. 1 2 3 4 5. Birleştirdim ve diğer zincire geçiyorum. 1 2 3 4 5. Birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum ve 1 2 3 4 5. Sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Bir tane de zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Modelim ütüsüz, ütülendiğinde daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Asla da bozulma olmayacaktır arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir model oldu. Örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde kesinlikle görmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Mekik mi dersiniz, iğne mi dersiniz, aynı o şekilde bir tığ oyası oldu.
Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Gerçekten çok beğendim. Nadir oyalarımdan bir tanesi oldu. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya.bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.